Şu anda tek kapı ciğercisine geldik. Özellikle burada kemik yemeği tercih edeceğiz. Bakalım çok meşhur olan kemikli nasıl olacak? Buyurun. E, mekanın ustasının yanına geldik. Ömer Usta burada ve gördüğünüz şey, her şey, bu tezgahtaki her şey satılıyor ve yapılıyor.
Aynen doğru.
Ama biz buraya özellikle kemikli için geldik. Ama yine de ben merak ettim. Şu ne abi?
O kaşar.
Paşa bu nedir abi?
Aynen.
Ben duydum bir yerde.
Bu bumbarın yanından çıkan her bumbardan bir parça çıkıyor.
Ya, bumbarın yanından çıkıyor.
Aynen.
Alttaki ne? Yürek mi?
Böbrek.
Böbrek. Aa, bununla ızgara yapıyorsunuz.
Aynen. Tabii.
Bunlar tavuk kanat dedik.
Tavuk kanat, yürek, dalak.
Diğerleri böyle ciğer var ve farklı ama bu mesela buraya özgü bir şey midir yoksa Diyarbakır yani Antep Urfa'da olmaz mı?
Ciğer. Aynen. Bu Diyarbakır özü. Aynen. Bulunabilir ama bizim gibi yapmazlar.
Ama özel. Tamam, o zaman şimdi kemikli için pişirmeye geçelim mi?
Buyurun geçin.
Geçelim abi. Kemikliyi size birazdan nasıl pişireceğini gösteririz ama biz kemiklinin hayvanın neresinden çıktığını göstermek için özellikle gösteririz. Ustam bir göstersene tekrar. Gördüğünüz gibi hayvanın sırtından gelen bir parça bu ve kuzu olduğu gibi. Buradakilerin hepsi kemikli olacak ve bunlardan sonra burada hazırlanıyor ve tek tek kesilerek daha sonra da terbiye edilmek üzere öbür tarafa geçiliyor. Terbiye edildikten sonra bir gün sonra da ızgarada pişirilip ondan sonra servis ediliyor. Değil mi Ömer Ustam?
Aynen öyle usta.
Değil mi? Yani tamamıyla bu şekilde ama ciddi bir şekilde yani her bir sırttan sınırlı sayıda çıkması büyük bir önem taşıyor. Bu da zaten o kemiklinin neden değerli olduğunu daha çok ortaya çıkarıyor. Şimdi mutfağın içine girdik. Mutfakta kemikliğinin asıl ustasıyla buradayım. Adı nedir hocam?
Sinan.
Sinan Usta ile beraber de. Sinan Hocam, kemiklinin farkı nedir? Yani neden kemikli diyorsunuz buna?
Bu kemikli deme sebebimiz kuzunun sırt kısmından oluşuyor.
Biraz sesi çıksın ustam.
Kuzunun sırt kısmından oluşuyor kemikli etimiz.
Ha? Kuzunun sırtından.
Evet.
Kaç kilo çıkıyor mesela bir kuzudan?
Ee, yaklaşık bir hayvandan bir kilo, bir kilo bir taraftan, bir kilo bir taraftan olmak üzere iki kilo.
Bir kilo. Ama sadece kuzu yani diğer danalar.
Evet, sadece kuzu. Kesinlikle dana olmaz.
Kemikli olmasının sebebi yani bir kemik var içinde yoksa kemiğin arasından çıktığı için.
Evet. Hayır, dövülmemiş pirzola etinden kemikli diyor.
Tamam. Süper. Süper. Peki bu
Küşleme de yanında e, hemen kenar iç kısmından bir parça olarak, evet, karşılıklı olarak birer parça olarak çıkar.
hayvanın yine sırtından mı bu da? Bu mesela bir, bir hayvandan mı çıkıyor bu?
Evet, bu sadece bir hayvanın bir tarafı, bir de diğer tarafı var.
Bir taraf.
Yani şöyle bir şey, bir kilo, bir kilo, bir buçuk kilo kadar.
O zaman aşağı yukarı bir kilo da oradan çıkıyor kuşların.
Küşleme ise sadece birer parça yüz, yüzer gram şeklinde olur.
Mesela bu, şimdi bu bir parça asıl kısım bu mu diyorsun?
Şu kısımdan oluşuyor.
Ha tamam.
Şuradan elde ediliyor.
Ben de sanıyorum komple diyorum ne kadar bereketli diyorum.
Kemiğin şurasından. Evet.
O yüzden Ömer Usta da dedi yani o küçücük.
Her bir hayvandan bir iki parça alıyor.
Yani düşünebiliyor musunuz? İki parça değil mi?
Evet, iki parça.
Bir hayvandan yani kuzudan çıkan bu.
Evet, evet, güzel.
Ve bundan kaç tane yiyorsun düşünebiliyor musunuz? Ama dediğiniz gibi asıl olay Sırttaki, kaburganın sırtından çıkan tek parça. Yani yediğiniz şeylerin kıymetini bilin diye söylüyorum özellikle.
Çok özel.
Şimdi aynen çok özel belli. Şimdi ustamla beraber kemikli pişiriyoruz.
Tamamdır.
Evet şimdi ustam buna bir sos yaptık mı bunları?
Evet.
Ne yaptık abi sos?
Güzelce sıvı yağını veriyoruz.
Sıvı yağ ne? Zeytinyağı mı?
Çavuş zeytinyağı.
Zeytinyağı çok güzel.
Çavuşoğlu kuzu birinci kalite, ince kıyım, tuzunu, yağını ve yoğurdunu.
Tamam. Şöyle şöyle.
Güzelce bak, bir gün, evet, bir gün boyunca bugünden hazırlanıp yarın sabah servis ediyoruz.
Yok, bunda yoğurt da var. Tamam. Terbiye oluyor yani bir yer. Bir gün. Bunlar bir gün önceden terbiye edilmiş durumda.
Bir gün önceden, evet.
Yaklaşık günde kaç kilo kemikli satılıyor?
Yaklaşık bir üç yüz kilo kemikli satışımız var.
Günde üç yüz kilo. Maşallah maşallah. Ya bu da tabii ki aynı zamanda Diyarbakır'da biliyorsunuz kemiklinin özellikle gelip yenildiği yer bu mekan olduğu için üç yüz kilo aslında oldukça iyi bir rakam gözüküyor. Diğer taraflarda yiyebilirsiniz ama burası çok iddialı denildi ve biz dediğimiz gibi iddialı olan yere gelip ustanın ağzından duymak istedik. Nasıl yapılıyor, nasıl soslanıyor, nasıl terbiye ediliyor? Zaten birazdan da testini yapacağız ve sizle paylaşacağız. Şimdi bu kaç dakika pişecek?
Yaklaşık bir yedi dakika içerisinde hazır.
yedi dakika. Çok iyi. Bunun üzerine herhangi bir sos gelecek mi yoksa tamamıyla bu haliyle
Yok. Olduğu gibi bu haliyle masaya servis ediyoruz.
masaya servis edilecek. Mükemmel. Akşam kaça kadar devam edecekmiş?
Akşam saat on bire kadar açık.
on bire kadar devam.
Sabah altı buçuktan akşam on bire.
Sabah altı buçuk. Sabah altı buçukta ne yemeye geliyorlar mesela?
Efendim ciğer yemeye geliyorlar, kaşka yemeye geliyorlar.
Ciğer.
Yani bizim halkımızın, yöremizin insanları ciğer ve kaşkaya bayılırlar. Sabah.
Kaşa dediğiniz yine o Ömer Hocam senin
Evet.
Aynen.
aradan bahsettiğin gibi yine şeyin bumbarın arasından dedi. Neyin arasından?
Aynen.
Bumbar.
Bunlardan çıkan bir parça.
Kaç kilo ondan da bir hayvanda aşağı yukarı?
Her hayvanda üç dört parça çıkıyor.
Hemen şöyle bir arkadan tekrar ekranın üzerine demin şeyin önünde görmüştük.
Yani
Bu.
Bunun toplamı on beş yirmi hayvan.
görüyorsunuz.
Burada on beş yirmi hayvan var.
on beş yirmi hayvan.
Vay vay vay, şuna bakalım.
Çok nadir.
Yani bunun da lezzeti ayrı. Sabahleyin özellikle bunu yemeye geldiklerine göre tahmin edin. Yani inanılmaz bir şekilde. Ama bunu ben de merak ettim. Yani şunun tadını ben bir tane denemek istiyorum şundan ya.
Tabii efendim.
Deneyelim onu.
Zevkle.
Evet şimdi Diyarbakır'da bir gelenek aslında, traditional dedikleri bir şey. Pilav her şekilde gidiyor. Günde iki büyük kazanda yapıyorlar ve içinde ama özel baharatlar var. Ne var abi bunun içinde?
İçine yedi türlü baharatımız var.
yedi tane baharat.
Kuru nane, kuru reyhan, patlıcan, kişniş, kimyon ve benzeri baharat türlerinden yapıyoruz.
Ve bunu her sabah yapıyorlar ve iki büyük kocaman e, tencere diyelim akşama kadar bitiyor.
Leğenle, aynen.
Ve bu özellikle içindeki baharatlar ile birlikte farklı bir tat kazanıyor. Zaten amaç da o. Yani klasik bulgur yaptığım ver gitsin değil. Pek çok yerde. İçindeki baharatlarla birlikte daha da anlam kazanıyor. Şöyle yaklaştığınızda zaten içinde de parçacıkları görüyorsunuz. Ve yediğiniz yemeğe de aslında bir altlık değil mi bu?
Aynen.
Şimdi kemikli pişti, çıktı ızgaradan. Ustam şimdi tabağa koyuyor.
Evet.
Evet abicim.
Bu bizim kemiklimiz, terbiyeli kemiklimiz.
Tamam. Süper. O terbiyesiz.
Bu da terbiyesiz. Acı sevmeyenler için.
Tamam. Ne için? Özellikle acı sevmeyenler için.
Acı sevmeyenler için.
Hemen renk farkı zaten belli oluyor.
Bonfilemiz.
Bonfile.
Kuzu bonfile.
Bu da kuzu bonfile.
Küşneler
Maşallah maşallah. Yani rengi mengi zaten insanı yoldan çıkarıyor. Bir de o, abi onun üzerine öyle koyun, merak etme karışmasın o şey. Üstüne şöyle çubuk gibi koy öyle. Yok yok yanlamasın. Heh, aynen öyle aynen. Taşıyabilirse şimdi bunu alıp ustamız içeri getirecek ve hepsini test edeceğiz. Sonuçları paylaşacağız sizinle.
Afiyet olsun.
Evet, meşhur kemiklimiz ve diğer suç ortaklarıyla birlikte geldi. Muhteşem gözüküyor değil mi? Evet, şimdi bunları deneme zamanı ve bunların hepsini tek tek size bildirmek istiyorum. İçeride hazırlanırken tüm aşamalarda siz de zaten yanımdaydınız. Ama pişirmek başka, bir de test edelim görelim. Buyurun. Şimdi her şeyle pişti, geldi önümüze gördünüz ve burada kemikliği içeride gösterdiğim gibi hayvanın sadece sırtından gelen bir şekilde hazırlanıyor ve ondan sonra getiriyor. Hemen izninizle bu soslu ve oldukça. Bir de sossuzunu yaptı ustam bizim için. Yani ağır soslu sevmeyenler için. Bir de onu test edeyim. Yani eti doya doya çok net bir şekilde hissediyorsunuz zaten. Tabii bunun içinde biraz da kemik var zaten. Belki de hani kemikli denmesinin sebebi sırttan gelmesi. Ama gördüğünüz gibi hala direniyor bize. Evet, şuradan aldım güzel bir parçayı. Bu sossuz, bakalım o nasıl. Bu da çok iyi. Siz de biliyorsunuz ki bir etin ayıbını kapatmak için genelde kullanılan en fazla şey baharattır. Çok fazla baharat kullanıldığında o etin bir ayıbı vardır. Buradakilerde bunu görmüyorsunuz. Yani baharat çok fazla kullanılmadığı için etin tadını çok net alıyorsunuz. Ama yine dersiniz ki ben herhangi bir sos istemiyorum. O zaman bu seçeneği de kullanıyorsunuz. Benim bugün merak ettiğimde ilk defa da duyduğum kaşe denilen şey. Bu da mumbarın içinde olan etten yapılıyormuş. Ben bunu da çok merak ettim. Bunu da pişirdiler sağ olsun bizim için. Bir şunu hemen bir denemek istiyorum. Bu da farklı ya. Yani hani diyorsun ya sabah sabah insanlar kahvaltıya geldiğinde bunu yer mi? Yer abi. Şimdi şu yedikten sonra insan söylüyor hani ciğerde ilk defa ben Adana'da görmüştüm ilk defa. Sabah kahvaltısında valimiz bize ikram etmişti. Şimdi aynı şekilde görüyorum, Ozan da ilk şey yap, yadırgamıştı ama yedikten sonra hak veriyorsunuz. Bu da çok ilginç. Yani benim beklemediğim bir lezzet. Gerçekten insanın aklında hani etten daha farklı bir lezzet. Burada hemen ağzınıza geliyor. Tabii ki beyne de gidiyor hemen. Gerçekten çok başarılı. Neden burada kemikli bu kadar iyi yapılıyor? Aradaki fark gördük. Zaten mutfakta da size göstermeye çalıştık. Bunları denedik ama çok önemli bir şey de yani Antep'te söylenen küşlemenin Diyarbakır'daki bir versiyonu var. Demin size gösterdiğim gibi küşleme küçücük bir parça. Ve o parçadan buraya doğru geliyor. Tabii ki yine izninizle elimle yiyorum.
Bu da çok farklı bir lezzet. Gerçekten konuşamıyorsunuz çünkü gerçekten lezzet bastırıyor insanı. Küşlemenin farkını görüyoruz ama bunların hepsinin içinde insan bir anda beyin fırtınasına böyle uğramış gibi hangisini yiyeceğini şaşırıyor. Çünkü lezzetler birbirinin üstünde baskılıyor. Hangi lezzet? Çünkü etin içinde farklı katmanları görüyorsunuz. Ama şu var, farklı lezzetleri bir arada tadarak en iyisini kendiniz için ve beyniniz için, aklınız için en iyisini siz tadarak buluyorsunuz. Ben hepsini çok beğendim ama kemikli yine bir numara.